Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikizler, koç ve boğa burçları için tarot açılımı yapacağız. Öncelikle kartlarımı koç burçları için karıştırmak istiyorum. Sizin de bu sırada merak ettiğiniz şeyleri, özellikle evrene sormanızı, öğrenmek istediğiniz şeyleri, hani istemenizi istiyorum sizden. Çünkü hani genel bir açılım yaptığımız için herkese hani uyabilsin istiyorum ve herkes için yararlı olabilsin istiyorum. Şimdi Koç burçları için şöyle öncelikle bir maddi açıdan şu anki durumunuza bakalım. Şu an maddi açıdan yetersiz olduğunuzu görüyorum. Bir takım istekleriniz var. Bu isteklerinizi gerçekleştirebilmeniz için de ciddi miktarda para gerekiyor. Ancak şu an için elinizde yeteri kadar hani ihtiyaçlarınızı giderecek, istediğiniz şeyleri giderecek bir gelir olmadığını görüyorum. Bunun yüzünden birazcık stresli ve düşüncelisiniz. Bakalım önümüzdeki bir hafta neler olacak. Arkadaşlar öyle bir yerden para gelecek ki hani şok olacaksınız. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir yerden bir para gelecek. Yüklü miktarda bir para demiyorum ama hani sizi bir nebze olsun artık rahatlatacak ve birazcık hani isteklerinizi yapmaya başlayacaksınız. Aynen. Ancak size şunu söyleyeceğim. Gördüğüm kadarıyla bu parayı harcamaktan, istekleriniz için harcamaktan ziyade bir köşeye koymanız sizin için çok daha yararlı olacak. Eğer şu an elinize geçen parayı hani burada bahsettiğim isteklerinizden birisine harcamanız dışında alıp bir yere koyarsanız ardından birkaç para daha gelecek. Bununla birlikte bunlar birleştiği zaman gerçekten elinizde hani güzel bir miktarda para olmuş olacak ve maddi olarak şu anki durumunuzdan çok çok daha rahat edeceksiniz ve psikolojik olarak da yani kafanız daha rahat edecek. Elinizde o paranın olması sizi hani biraz daha güvenli hissettirecek, biraz daha mutlu olacaksınız. O yüzden size tavsiyem bu dediğim para bir yerden geldiği zaman bunu direkt harcamak yerine öncelikle yani en azından %80'ini bir yere koyun. Diğer geri kalanıyla hani en önemli olan ihtiyaçlarınızı giderin. Çünkü hani evet harcayabilirsiniz hemen işleriniz için ama bunu bir kenara koyduğunuz zaman ondan sonra gelen birkaç parayla birlikte bu birleşince gerçekten elinizde güzel bir miktarda para olacak. Size tavsiyem bu. İş açısından bakalım çalışmayan koç burçları için. Yeni bir iş kısmeti var. Şu an çalışmıyorsanız yenilik var yani. Yeni bir yola başlayacaksınız iş hayatınızda, kariyer hayatınızla alakalı. Birazcık psikolojik olarak bunalmış, ruhsal olarak yorulmuş ve sanki hiçbir iş hani bulamayacakmış gibi ya da kendinizi hiçbir işe ait hissetmiyormuş gibi ya da hiçbir işi benimseyemiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Birazcık ruhsal olarak bunalımda olacaksınız.
Önümüzdeki bir hafta böyle olacak. Yalnız önümüzdeki bir hafta geçtikten sonra artık birazcık daha rahatlamaya başlayacaksınız. Ama tam olarak bir rahata erişecek misiniz? Hayır. Ama şu anki durumunuza baktığımızda bu bir hafta birazcık psikolojik olarak zorlu geçecek. Ardından bir iş kısmeti gelebilir. Çok farklı yerlerden gelebilir demiyorum. Ya da oturduğunuz yerden gelebilir de demiyorum. Bu noktada sizin birazcık çabalamanız gerekli. Gördüğüm kadarıyla sizin hani iş arayışına girmeniz gerekiyor. Bir tane sizin için uygun bir iş bulacağınızı görüyorum. Bu sizin için yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki bir hafta gerçekten biraz psikolojik olarak zorlu geçecek. Ama ardından bir iş aradığınız takdirde hani bir tane en azından size idare edebilecek bir iş bulacaksınız. Çalışan koç burçları için bakalım. Şu anda herhangi bir sorun olmadığını görüyorum. Ancak tam olarak hani şu anki konumunuzda durmaktan emin değilsiniz. Acaba yeni bir iş mi baksam, daha böyle maaşı bol olan, miktarı bol olan bir iş mi baksam, daha fazla hani üst seviyeye mi ilerlemeye çalışsam gibisinden birazcık kafanızda sorular var. Ancak şöyle de düşünüyorsunuz. Hani bu işi bırakıp başka bir iş için yeltenirsem bu sefer o işte olmazsa daha kötü olacak. Daha kötü bir şekilde hani ortada kalacağım gibi bir düşünce var. Bakalım. Önümüzdeki bir hafta gördüğüm kadarıyla hani iş değişikliği vesaire yapmayacağınızı görüyorum. Çünkü fark edeceksiniz ki hani şu anki iş aslında sizin için gayet uygun ve sizi gerçekten tamamlayabilen ve maddi anlamda size rahatlık sağlayabilen bir iş olduğu için hani bunun kıymetini bileyim, gerçekten ileride çok çok daha hani şu anki çalıştığım işle alakalı yükselebilirim gibisinden bir düşünceniz var. Örneğin şu anki çalıştığınız yerde müdür olabilirsiniz ya da daha üst seviye olabilirsiniz. Bu her neyse ya da maaşınız artabilir. Ama şu anki işiniz sizin için gerçekten hayırlı. Aynen öyle. Eğer şu anki işinizi bırakıp başka bir işte işe yeltenirseniz çok beklemeniz gerekecek ve beklemek sizin için çok fazla iyi olmayacak. Çünkü alıştığınız çalışma temposuna ve beklerken bu sefer umutsuzluğa düşebilirsiniz. O yüzden sizin için en sağlıklı olan şu anki işinize sıkı sıkı sarılmak arkadaşlar. Gayet hayırlı görünüyor çünkü şu anki işiniz sizin için. Evet, maddi konuları hallettiğimize göre şu an artık birazcık da aşk için bakalım. Sevgilisi olmayan koç burçları için bakalım öncelikle. Yakın zamanda ciddi anlamda bir kalp kırıklığı olduğunu görüyorum sizde. Ya ihanet sonucunda birisinden ayrıldınız ya da aşık olduğunuz ya da hoşlandığınız kişi başka birisiyle sevgili oldu ya da size hiç yani bir şans vermedi. Çünkü gerçekten duygusal anlamda ciddi bir yıkım yaşadığınızı, bundan kaynaklı da şu an çok karamsar olduğunuzu görüyorum. Bakalım önümüzdeki bir hafta için sizi neler bekliyor. Önümüzdeki bir hafta için arkadaşlar gerçekten her şey düzelecek. Birazcık umutsuzluk içinde olabilirsiniz ama karşınıza öyle bir insan çıkacak ki hani iyi ki bu hani önceki geçmişteki benim kalbimi kıran kişiyle olmamış diyeceksiniz.
Ancak şöyle de bir durum var. Siz hani yorgun olduğunuz için birazcık artık ilişki istemiyorum diyeceksiniz. Yani eğer bir kısmet geldiği zaman hani evet çok iyi bir kısmet olabilir belki sizin için ama siz bu sefer insanlara karşı kendinizi kapatacaksınız ve hani ilişki istemiyorum gibi bir düşünceye sahip olacaksınız. Şu an bu düşüncede olmayabilirsiniz ama birkaç hafta sonrasında gelen kısmetlere karşı yüzünüzü ters çevirdiğinizi görüyorum ve hani onlara bakmayıp onlara bir şans vermediğinizi görüyorum. Eğer ilişki istiyorsanız gerçekten bu gelen kişiler size, bu birkaç kısmet sizi gerçekten mutlu edebilecek bir kısmet. Ama gerçekten hani ilişki istemiyorum diyorsanız sizin bileceğiniz iş tabii ki. Bana sadece neler olacağını söylemek düşer. İlişkisi olan koç burçları için bakalım. Şu anda huzurlu olduğunuzu görüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Ancak şüphelendiğiniz küçücük bir şeyler var. Yani ya olursa ya yapıyorsa falan gibisinden. Karşı tarafa şu an tam olarak bir güven söz konusu değil. Bunun sebebi geçmişte yaşadığınız şeyler. Karşı taraf size her ne kadar güven de verse, size her ne kadar şu ana kadar ihanet etmemiş de olsa, geçmişte yaşadığınız şeylere baktığınızda hani bu da yapabilir gibi bir düşünceniz var. O yüzden hafif biraz korku üzerinde olduğunuzu görüyorum. Ve şu anki sevginiz sizinle bir güven gerektiren bir karar almanızı istiyor. Bunu ne bilmiyorum. Bir evlilik gibi olabilir ya da birlikte eve çıkma gibi olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Ama bu sevgilinizin karşı tarafın istediği şeyi yapmanız için karşı tarafa kesinlikle güvenmeniz gerekiyor. Ama siz şu an tam emin değilsiniz. Emin olmadan karşı tarafın bu isteğini yerine getirmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten huzurlu hissetmeyeceksiniz. İlişkinizde bu birkaç hafta geçtikten sonra biraz daha düzelmeye gittiğini görüyorum. Ama size dediğim gibi tam olarak güvenmeden asla karşı tarafın istediği herhangi bir şey yapmayın. Karşı tarafın bir suçu olmasa bile, gerçekten saf niyetli olsa bile siz yani huzursuz hissedeceksiniz. Ya olursa ya olursa diye diye hani içiniz içinizi yiyecek ve bu size zarar olacak. O yüzden dediğim gibi birkaç hafta bekledikten sonra bu istek neyse ya da bu aldığınız karar neyse ondan sonra gerçekleştirmeniz ilişkiniz için çok çok daha iyi olacak ve sizin psikolojiniz için de. Çünkü birkaç hafta daha geçtikten sonra artık bu şüphelerin bittiğini ve yerine güven duygusunun geldiğini görüyorum. Şimdi evli koç burçları için bakalım. Şöyle. Şu anda sizin evlilikte Dominant olan taraf olduğunuzu görüyorum. Yani sizin kararlarınız sanki önemseniyor ya da sizin verdiğiniz kararlar evlilik içerisinde geçerli oluyor. Yakın zaman içerisinde resmi şeylerle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz evliliğinizle alakalı. Bu hani nedir bilmiyorum. Belki bir araba sahiplenme, belki bir ev, yani herhangi bir şey olabilir ya da evliliğinizle alakalı ya da yeni evleneceksiniz. Çok az kalmışsa düğüne vesaire. Bununla alakalı olabilir. Çünkü birazcık resmi şeylerle alakalı kafanızın bozulacağını görüyorum. Ancak eşinizle birlikte bunun üstesinden geleceksiniz. Yani resmi anlamda bir sıkıntınız olduğu zaman asla karamsarlığa düşmeyin. Çünkü gerçekten eşinizle birlikte bunu kısa zaman içerisinde çok güzel bir şekilde halledeceğinizi görüyorum. Evliliğiniz zarar almayacak. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Koç burçları, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ve aldım kabul ettim. Kötü olan enerjileri de evrene geri yolladım diyerek falı alıp kabul edebilirsiniz. Güzel şeylerini kabul edebilirsiniz. Kötü şeyleri kabul etmeyin tabii ki de ama olacakları söylüyorum. Yani benim de sizin hayatınız kötü olsun gibi bir amacım yok. Bir de özel olarak baktırmak istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz ben size ulaşırım arkadaşlar. Ve Koç burçları, izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Şimdi bakalım İkizler Burcu nasıl bir haftalar bekliyor onu. Şimdi İkizler Burcu'ndan da isteyeceğim şey şu. Gözünüzü kapatın ve hayal edin. Neyi merak ediyorsunuz? Ne öğrenmek istiyorsunuz? Nasıl bir kısmet istiyorsunuz? Bunları gerçekten düşünün, hayal edin. İstediğiniz soruları sorun. Gerçekten videoya sorun. Deyin ki bu ne olacak? Bu nasıl sonuçlanacak? Gerçekten yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi maddi açıdan bakalım İkizler Burcu'na. Şu an elinizde para olduğunu ve bu parayla da çok güzel eğlendiğinizi görüyorum. Ancak şu anki eğlenceleriniz maalesef şu an biraz lale devri gibi bir durumdasınız. Yani elinizdeki parayla eğleniyorsunuz, çok mutlusunuz, sizin çok hoşunuza gidiyor ama birkaç hafta sonrasında bu para bitecek ve gerçekten çok çok zorlu bir duruma gireceksiniz. Bu kadar eğlencenin ardından bu kadar zor bir duruma girmek de sizi gerçekten psikolojik olarak yıpratacak. Ama bunun ardından şunu görüyorum. Her ne kadar eğlenceniz de olsa, hani eğlenceye çok para yatırıyor da olsanız bir yerde bir para ayıracaksınız arkadaşlar. Böyle çok bir para değil ama küçük de olsa bir para ayıracaksınız. İşte önümüzdeki haftalarda birazcık maddi açıdan zorluk çektiğiniz zaman hemen bu parayı alacaksınız. Ve bu gerçekten sizi psikolojik olarak çok güçlü hissettirecek.
Yani o yüzden şunu size söylemeye çalışıyorum. Eğer şu an kafanızda hani bir para ayırayım, bu benim için iyi olabilir falan gibi bir düşünce varsa kesinlikle ayırın. Çünkü gerçekten bu para size birkaç hafta sonrasında çok çok lazım olacak ve diyeceksiniz ki yani çok doğru bir karar vermişim, iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Önümüzdeki birkaç hafta birazcık zorluk çekebilirsiniz maddi konularla alakalı. Ancak dediğim gibi bu ayırdığınız para size gerçekten çok destek olacak arkadaşlar. Şimdi çalışmayan ikizler burçları için bakalım. İş açısından. Yeni bir tane kısmetiniz var arkadaşlar. Ama bu kısmet sizin biraz uğraşıp alacağınız bir kısmet. Yani oturduğunuz yerden size gelmeyecek. Gerçekten çok bilgili, çok kültürlü ve bu çalışma açısından kendinize güvenen, dominant bir kişiliğiniz olduğunu görüyorum. Bunun sayesinde gerçekten bu işi böyle koparıp alacaksınız sanki. Evet. Gerçekten yani siz yapmanız gerekeni yapacaksınız. Ardından birkaç hafta beklemeniz gerekecek onaylanıp onaylanmadığını görmek için. Bakalım olumlu alacak mısınız bir sonuç? Alacaksınız gibi görüyorum arkadaşlar. Yalnız birkaç hafta sonrası için çok fazla bir şeyler söylemeyi sevmiyorum. O yüzden tekrardan bir hafta sonra falan ya da 4-5 gün sonra tekrardan video atarım. Yani abone olup bildirimleri açarsanız görürsünüz. E, o zaman izlediğinizde de hani onaylanıp onaylanmayacağıyla alakalı da daha ayrıntılı, daha net bir şeyler söyleyebilirim size ama şu an gördüğüm kadarıyla her ne için böyle bir yeltenme durumunuz varsa, her ne iş için bir başvuru yapmayı düşünüyorsanız bunu yapın. Gerçekten yani hayırlı olabileceğini görüyorum. Şimdi işi olan çalışanlar için bakalım. İşinizle alakalı herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyorum. Gayet güzel görünüyor ve işinizde çok yüklü bir miktar para olmasa da maaşınızda bir artış olacak ya da bir ne denir ona bilmiyorum ama hani bütün çalışanlara verilecek bir öyle bir miktar para olacak yani fazla da. Ancak sonrasında işle alakalı birazcık sıkıntı çekeceğinizi görüyorum. Sıkıntı derken hani belki işteki hani bir atılma gibi bir durum değil ama biraz zorlanacaksınız. Çok fazla çalışmanız gerekecek. Fazladan mesaiye kalmanız gerekecek. Bu sizi birazcık önümüzdeki haftalarda zorlayabilir. Yani şu an işinizle alakalı mutlu olsanız da yakın zamanda sizi gerçekten biraz zorlu bir süreç bekliyor. Birkaç haftalık ama dişinizi sıkarsanız bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Yani dikkat edin. Özellikle evrak işlerine herhangi bir hata yapmamaya çok çok dikkat edin. Çünkü yani bir hata yapabilir misiniz gibi görüyorum. Bu hani çok küçük bir ayrıntı ama büyük bir hata olabilir.
Evet, maddi şeyleri bitirdiğimize göre artık aşkla alakalı duygusal konulara bakabiliriz. İlişkisi olmayan ikizler burçları için şöyle bir kartımı açıyorum. Şu anda kendinizi böyle bir gösterdiğinizi görüyorum. Yani insanlara karşı hani ben buradayım, hani beni görün ve gerçekten insanlar sizin farkınızda, sizin güzelliğinizin, sizin gösterişli oluşunuzun. Yani insanlar tarafından auranız böyle bir benimseniyor ve gerçekten çevreniz tarafından şu an dikkat çekiyorsunuz. Şöyle bakalım. Şu an gerçek aşkı bekliyorsunuz. Şey gibi bir düşünceniz yok. Hani sırf eğlence için ya da birisini böyle hadi bir şans vereyim, tanıyayım gibi bir düşünceniz yok. Gerçekten gerçek aşkın gelmesini istediğinizi görüyorum. Birkaç ay sonra ya da yani şu an öyle bir geldi ki çok yakın tarih değil, çok uzak tarih değil. Ama bir ay içerisinde diyeyim. Bir ay içerisinde bir umut ışığı size gelecek arkadaşlar. Bu bir kişi olabilir ya da böyle bir bilmiyorum yani. Sanki gerçek aşkın geleceğine dair bir umut ışığı gelecek size bir ay içerisinde. Gerçekten beklemeye devam edin arkadaşlar. Hani sizin artık gerçekten yapmanız gereken bir şey kalmadı. Çünkü zaten insanlar tarafından beğenilen ve parmakla gösterilen bir insansınız. Ama işte dediğim gibi gerçek aşkı bekliyorsunuz ve tavsiyem hani birisine sırf öylesine şans vermek yerine gerçek aşkı beklemeye devam edin. Bir ay içerisinde gerçekten etkilerini göreceksiniz. İlişkisi olan ikizler burcuna bakalım. Şu anda birazcık ilişkinizde sıkıntılar olduğunu görüyorum. Çok fazla tartışma var. Birbirinize karşı birazcık kırıcı sözler kullanıyorsunuz. Birazcık birbirinize karşı zıt gittiğinizi görüyorum. Her ne kadar birbirinize çok aşık olsanız da çok zıt gidiyorsunuz. Bu 1-2 hafta kadar böyle devam edebilir ama sonrasında tekrardan düzelecek arkadaşlar. Yüksek ihtimalle dönemsel bir şeyden kaynaklı olacak. Ama birkaç hafta geçtikten sonra tekrardan orta yolu bulacağınızı görüyorum. Ama şu an için birazcık böyle bir sürtüşmeler, bir tartışmalar olabilir. Evli çiftler için bakalım. Yeni bir yola çıkmak olabilir ya da bir ayrılık olabilir. Yani tam olarak ayrılık diyemeyeceğim ama ilişkinize birazcık ara verme olabilir ya da birbirinizle olan konuşmanızı birazcık erteleme olabilir. Yani birazcık birbirinize vakit geçirmek artık istemiyorsanız biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Şu an çünkü eşinizle sizin istediği şeyler birazcık farklı gibi. Bu arada ayrılmak derken boşanmak gibi bir ayrılmak değil. Bedensel olarak birazcık ayrı kalmak gibi. Örneğin mesela iş açısından tayininiz çıkmıştır. O yüzden başka bir yere gidersiniz. Bu şekilde bir ayrı kalmak durumu var. Bundan kaynaklı birazcık bir burukluk, kırıklık olabilir ama bu ayrı kalmanın sizin ikinizin de bu iş için ya da ne için ayrı kalmanız gerekiyorsa bu konularda kendinizi geliştirebilmeniz için gerçekten mükemmel bir zaman olacak. Bakalım.
Sonrasında tekrardan gerçekten ilişkinizde herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şu an sadece şunu görüyorum arkadaşlar. Şu üç kartımı açınca da tam olarak anladım. Birazcık sizin ayrı kalmanız gerekli bu. Belki bir hastane işi olabilir, Allah korusun, sağlıksal bir şey olacağını çok düşünmüyorum ama örnek vermek için söylüyorum. Yüksek ihtimal işle alakalı bir şey. İkinizin farklı yerlerde çalışacağıyla alakalı bir konu var. Bundan kaynaklı siz ya da eşiniz farklı bir yere gidebilirsiniz iş açısından. Yalnız bu sizin ilişkinize en ufak bir zarar vermeyecek. Tekrardan buluştuğunuzda tekrardan eskisi gibi olacaksınız. Zaten şu anda da duygusal anlamda bir sorun yok. Sadece birbirinize karşı biraz özlem duyacağınızı ve bu ayrı kalmanın duygusal anlamda sizi birazcık yıpratacağını görüyorum. Çünkü özleyeceksiniz birbirinizi. Ama onun dışında evliliğinizle alakalı hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ikizler burçları. Yorumlara güzel yorumları aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene geri yolladım. Yazabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. Özel olarak fal baktırmak isteyenler de yorumlarda belirtirlerse ben onlara ulaşırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum İkizler Burçları. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Ve şunu da söyleyeyim bu arada. Böyle buradaki söylediğim şeylerden, böyle güzel haberlerden özellikle olanlar olursa mutlaka yazın. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor. Hani insanlara özellikle bunun öncesinde haber vermiş olmak da mutlu ediyor benim. Böyle yani güzel haberlerinizi bekliyorum. Şimdi Boğa burçları için kartlarımı karıştırıyorum. Boğa burcundan da diğer burçlardan istediğim şey gibi aynı şekilde ne merak ediyorlarsa evrene sorsunlar ki kartlarım onlara yanıt verebilsin. Şimdi maddi açıdan bakalım Boğa burcu şu an nasıl? Şu anda birilerinden yardım almadan elinizdeki parayla idare etmeye çalıştığınızı görüyorum. Bunun için birazcık sıkıntılı olduğunuzu görüyorum ama yakın zaman içerisinde elinize bir başka birisinden, yani sizin elinizdeki para dışında bir para geçecek. Ama yine de maddi açıdan birazcık sıkıntılı dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Size tavsiyem eğer çalışmıyorsanız mutlaka bir işe girmeniz ya da paranın gelebileceği, yani düzenli olarak gelebileceği bir kapı bir şekilde bulmanız gerekli. Çünkü bir iki hafta kadar daha idare edeceksiniz. Bu elinizdeki parayla bir yerden yardım da gelecek ama bu maalesef yeterli olmayacak. Birazcık maddi açıdan sıkıntılı dönemler sizi bekliyor arkadaşlar. İş açısından bakalım çalışmayan boğa burçları için. Kısmet gelecek arkadaşlar. Bir yerden iş kısmeti, bakalım değerlendirecek misiniz? Değerlendireceğinizi görüyorum. Çünkü hani gerçekten artık buna ihtiyaç duyduğunuzun farkındasınız.
Bunun için de size tavsiyem şu, elinizden geldiği kadar kabul edecekseniz yani en kısa süre içerisinde kabul etmeye çalışın. Çünkü bu iş için başka kişilerle de başvuracak ya da başka kişilere de istek gidecek. O yüzden iş kısmeti geldiğinizde ayağınıza kaçırmayın. Ona dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonra mutlu olacağınızı görüyorum. Çalışanlar için bakalım. Şu anda işiniz yani mükemmel bir durumda. Hiçbir sıkıntı yok. Kazandığınız para çok güzel. Yani yüksek miktarda olması bile gerçekten bu katlanarak artacak ve maaşınıza zam falan gelecek. Yani gerçekten şu anki işiniz sizin için çok çok güzel bir iş. Yakın gelecekte de hiçbir sıkıntı yok. Yakın gelecekte de yine çok güzel geçecek. Yani 1-2 hafta sonrası için söylüyorum. Ancak bu 1-2 hafta bittikten sonra iş yerinde birazcık bir tartışma söz konusu. Bu işinizle alakalı olmayabilir ama iş yerindeki kişilerle alakalı olabilir. Yani birkaç kişinin katılacağı bir tartışma, bir anlaşmazlık olabilir. Ama canınızı sıkmayın çünkü gerçekten işiniz mükemmel yani. Çok güzel çıktı gerçekten. Sadece çalıştığınız yerdeki insanlarla birazcık bir sürtüşme yaşayabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi ilişkisi olmayan boğa burçları için bakalım. Şu anda ilişki düşünmediğinizi görüyorum. Yani istiyorsanız bile aslında o ilişkinin size gelmesi için bir şey yapmıyorsunuz ya da size birisi mesela sizden hoşlandığı zaman o kişiye karşı şu an olumlu dönüş yapmadığınızı görüyorum. Bakalım önümüzdeki bir hafta nasıl geçecek? Önümüzdeki bir haftada da bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Sonrasında bir kısmet size gelebilir bir şekilde arkadaşlar, birisine şans verebilirsiniz. Ama birkaç hafta kadar bence böyle birazcık ilişkiden uzak duracağınızı görüyorum. Ha istiyorum diyorsanız gerçekten bir şeyler yapmanız gerekli. Çünkü yapmadığınız takdirde size gelmeyecek arkadaşlar. Yani bir şekilde ya insanları tanımanız gerekli, ya farklı ortamlarda bulunmanız gerekli ya da size yazan, sizden hoşlanan kişilere bir şans vermeniz gerekli. Çünkü şu an sadece oturup beklediğinizi görüyorum. Belki istediğiniz kişi size gelmedi. Ondan kaynaklı olabilir. Ama önümüzdeki birkaç hafta kadar ilişkiniz olmayacağını görüyorum. İlişkisi olan boğa burçları için bakalım. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle şunları da açayım. Ancak şu an olmasa bile önümüzdeki 1-2 hafta birazcık zorlu geçecek arkadaşlar. Herhalde boğa burcuna 1-2 hafta biraz aşk hayatıyla alakalı genel olarak zorlu geçecek olabilir. Çünkü hem ilişkisi olmayanlar da öyle çıktı, hem ilişkisi olanlar da öyle çıktı. Gerçekten birazcık sürtüşme, tartışma, karamsarlık, huzursuzluk söz konusu olacak ilişkinizde. Ama 1-2 hafta geçtikten sonra herhangi bir sıkıntı olmayacağını, tekrardan eski halinize döneceğinizi görüyorum. Yani bir ayrılık falan söz konusu değil. Evli çiftler için bakalım. Şu anda bir tane kısmetiniz var. İkinizin de çok mutlu olacağı bir kısmet, bir haber duyacaksınız arkadaşlar. Ailenizle alakalı herhangi bir sorun yok. Mükemmel ötesi Bir aileniz var. Çocuk sahibi olabilirsiniz. Yakın zamanda bir çocuk haberi alabilirsiniz. Evet, yüksek ihtimalle çocuk haberi alacaksınız arkadaşlar. Ya da çocuğunuzla alakalı mutlu olacağınız bir haber alabilirsiniz. İlişkiniz mükemmel ve nazar değmesin mükemmel, daha da mükemmel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Bu önümüzdeki bir ay gerçekten evliliğiniz için mükemmel ötesi. Gerçekten nazar değmesin, o kadar mükemmel dedim ki gerçekten çok güzel. Mutlaka aldım kabul ettim deyin yani bu falı evli çiftler özellikle. Hani aldım kabul ettim benimsiyorum deyin yani. Çok güzel çıktı. Sadece dediğim gibi ilişkisi olmayanlar için önümüzdeki 1-2 hafta daha durgun geçecek. Bir kısmet yok. 1-2 haftadan sonra bir kısmet gelebilir. Ama bu da hani tam olarak sizin istediğiniz gibi birisi olur mu bilemiyorum. Ama bir kısmetiniz var. Sevgili olanlar için ya da nişanlı olanlar için söyleyeceğim şey de önümüzdeki 1-2 hafta boyunca bir tartışma, bir sürtüşme söz konusu olabilir ama 1-2 hafta geçtikten sonra eski halinize geri döneceksiniz. Evli boğa burçları için baktığımda şu an çok mükemmel, sonra da mükemmel, hep mükemmel arkadaşlar. Çocuk haberi alabilirsiniz dediğim gibi ya da yani mutlu olacağınız bir haber mutlaka alacaksınız. Bu çocuk olmasa bile bir haber alacaksınız arkadaşlar. Boğa burçları da güzel yorumları aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene tekrardan yolladım diyerek yorum yapabilirsiniz. Ve videoyu gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanalıma abone olursanız da çok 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 mutlu olurum. Özel olarak fal baktırmak isteyenler de yorumlarda belirtirlerse ben onlara ulaşırım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım hepinizin güzel güzel hayatları, güzel güzel haftaları olur. Bir dahaki videoya kadar kendinize arkadaşlar dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.